Nereye dememiş ya? Nereye dememiş? Yalan söylemesin.
Bir de ben internetim yok ki demedim ki. İnternetim olmayabilir dedim.
Ama attığım mesajlar iletilmedi. Tektikte kaldım.
Hayır, daha sonra iletilmiş olması lazım.
Sevgili seyirciler, herkese merhaba. 30. bölümde karşınızdayız. Bugünkü konumuz kedi.
Evet. Yayınımızın izleyicilerinden birisi Cem. Bizimle.
Selam dostlar.
<clears throat> Yalnız ben yayını unuttum ya şu an.
<laughs>
Burada kal.
Ebubekir bugün çok mutlu görünüyorsun.
Ebubekir gerçekten pozitif saçıyor maşallah. Tamam, o zaman kediden bahsedelim. Kedi, ya ben evcil hayvan muhtarı olduğum için üstüne gerçekten konuşabileceğim bir konu kendisi. Çünkü benim Safran ilk kedim değil. Son kedim olacağını düşünmüyorum. Umarım olmaz. Ve 13 yaşında zaten kendileri. 12 senedir de bizimle. Yani 13 yaşında olduğunu tahmin ediyoruz daha doğrusu. Barınak hayvanı olduğu için tabii ki doğum gününü bilmiyoruz ama geldiğinde 9 aylık kadardı diye bir tahminimiz var. Çünkü yeni ergin bir kediydi. Ergenliğe yeni girmiş bir kediydi. Muhtemelen 9-10 aylıktı diye tahmin ediyoruz. Yani veterinerler böyle tahmin ediyor daha doğrusu. Ve çok uzun yıllardır da birlikteyiz, dediğim gibi 12 senedir. Kedileri çok seviyorum. Sokaktaki bütün kedileri çok seviyorum. Arabamın bagajında sürekli zaten mama vardır. Öyle canım kediler. Keşke burada değil de Miyav Park'ta olsaydık. Mersin'de Miyav Park diye bir yer var. Biliyorum. Kediler için inşa edilmiş bir park belediye tarafından. Eğer Miyav Park'ta olmuş olsaydım eğer %100 şeydi böyle hani konsepte uygun bir mekanda olacaktım ama şu an Pozcu sahildeyim.
Altan demiş ki kardeşim Samsun'da yaşarken 2,5 sene önce sokakta yavru kedi bulmuştu. Onu aldı şimdi maşallah tosun gibi demiş. Rufai demiş ki aslında neden stüdyoda değil? Bunun açıklaması yapıldı biraz önce. Teşekkürler.
Benim ahlaksızlığım yüzünden.
Ayşe Çağla demiş ki bu da özet açıklamasıydı. Bunun için de teşekkürler. Ayşe Çağla da Ebubekir üzgün gibi demiş. Gibi değil, üzgün. Ayşe Çağla tekrar ben bile hissettim demiş. Doğru hissettim.
Faksçı başımız artık sen olmak ister misin?
Oldum bile. Teşekkürler bunun için de. Altan Reis demiş ki Ahmet <clears throat> Rufai haberlerde muhabirler bazen olay yerine vatandaşla röportaj yapıyor demiş. Bunu şey için dedi herhalde. Neden stüdyoda değil dedi. Ben bunu biraz bağlamakta zorlandım. Belki ondandır demiş. Rufai demiş ki 9'dan sonra yasak değil mi orada demiş.
Saat daha 9 değil.
Cem Ceylan da saat daha 8 yazmış.
Doğru söylemiş.
Peki eve oradan kaç dakika sürüyor? Kaçta oradan kalkmanız gerekiyor?
Pozcu'dayım ya. Pozcu sahildeyim. 10, maksimum 15 dakika.
8'i 50 geçe gidecek misin yayından?
8'i 45 geçe falan yayından gitmeyeceğim. Sizinle birlikte arabaya bineceğim ve gideceğim.
Yo, bence gidebilirsin.
<laughs> Sarper sen çok ahlaksız birisin. <laughs>
Hayır, sen ceza yeme diye.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gideceğim bir de zaten 3000 lira para vereceğim boş yere.
Bugün haklıyken haksız duruma düştüm. Bugün ben akşam size şey diye küsecektim. Benim mesajlarıma niye cevap verilmedi diye küsecektim. Ama şu an siz bana küsmeyin diye birazdan birazcık şey yapacağım. Sevimlilik yapacağım.
Çok şey yarayacak, emin olabilirsin. Zaten göreceksin birazdan. Rufai demiş ki yayının bir kısmında yolda olması gerekecek o zaman. Öyleymiş.
Böyle olacak.
Yayından çıkabilir ama bunu zaman gösterecek. Biz de bilmiyoruz.
Sarper özür dilerim. Affettin mi beni?
Ben Ebu Bekir'e şu an söz vermek istiyorum ama çok da söz alacak gibi görünmüyor.
Ben sözü aldım. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldin.
Bugün 30. bölümü yapıyoruz.
30. bölüm olduğundan da çok emin değiliz. 30. bölüm diye tahmin ediyoruz sadece.
Cem ne ördün?
Karıştı hep ya. Soru sordu Cem.
RTÜK.
Ne ördün dedi.
He? O da el salladı bana.
Ne konuşuyor anlamıyorum ki. Ben o dili bilmiyorum.
<laughs> Türkçe'ye geçelim diyor Cem. <laughs> Ya keşke olsaydınız yani.
Keşke olsaydım ama keşke daha soğuk bir yerde biraz üşüyor olsaydım daha sanki tercih ederdim.
Arena gibi böyle açık arazide yapsaydık keşke.
Ben YouTuber ledimi de getirirdim.
Güzel olurdu, evet.
Koyardık tripodumu.
Ebu Bekir'de de biraz Uğur Dündar tipi var zaten.
Var.
Uğur Dündar deyince aklıma şu şey geliyor. Dövüşüyor ya biriyle.
<laughs> Açar mısınız kapıyı? <laughs>
Şöyle eşek diyor ya.
Ne kadar içten söyledin. Gerçekten bunca zamandır eşol eşek demek için bekliyormuş gibi oldu.
Çok kibar böyle tepkisini dile getiriyor Uğur Dündar. Ben çok etkilendim ondan.
<laughs> Ben de çok içten söylemişti gerçekten.
Mersin'de forumda mısınız şu anda?
Pozcu sahildeyiz.
Pozcu neresi?
Bizim eve yakın bir yerdeyiz.
Ya bir tane sahil var zaten orada olan.
Hatırlıyor musunuz? Bak ben size tarif edeceğim şimdi. Siz bir kere bisikletlerle Mersin'e geldiğinizde biz bir Mado'da oturmuştuk.
Mado.
Evet.
Mado Türkiye'deki.
Bunun tam karşısındayız şu anda.
Ebu Bekir. Tatlım.
Ebu Bekir.
Canım arkadaşım. Ya ben sizi seviyorum ya, var ya size kurban olurum ben. Ben gerçekten gidebilir miyim? Ben çok özür diliyorum bunun için. Gerçekten çok özür diliyorum. Şu an yaptığım şeyden hiç memnun değilim.
Neden çıkıyorsun?
Çıkmak istiyorum çünkü.
Gidebilirsin tabii ki. Bu senin hür iradenle geldiğini, hür iradenle.
Çok çok özür dilerim. Bunu telafi edeceğim.
Yıldız Tilbe'nin İbrahim Tatlıses yayınını terk etmesi gibi hissettim.
Hayır, bunu gerçekten telafi edeceğim.
Oldu. O zaman görüşürüz.
Sizi seviyorum. Bay bay. Vallahi seviyorum bak.
Gidemedi de. Evet. Yine kaldık baş başa. Ha bu bir kere gerçekten <laughs> sevgili arkadaşlar, şu anda sinirden kendimi kaybettim. Üçgen Masa'nın sunucularından biri şu anda yayını terk etti. Evet sevgili arkadaşlar, yani bu kamuoyu açıklamasını yapma ihtiyacı duyuyorum. Bir süredir bazı problemler yaşıyorduk zaten. Bugün bu problemi yenemedik ve Aslı'yla ne yazık ki yollarımızı canlı yayında ayırma kararı aldık. Bu karar bizi gerçekten derinden yaralasa da bu bir şov ve ne derler bilirsiniz?
Aynen. Çok yaralandım.
Show must go on derler.
Ben acayip yaralandım. Sen de çok yaralandın.
Show must go on denir.
Birçok, o kadar çok detaya unuttun ki.
Bir dakika.
Söylediğin, anlattığın hiçbir şey doğru değil şu an. <laughs> Helal, helal.
Aslı'nın bedduaları çıkıyor.
Üçgen masa tarihi için kara bir gün. Evet, Aslı'yla bugün hakikaten bir teknik bir sorun yaşadık. Arada tabii ki olur böyle şeyler. Üçgen masa oldu.
Aslında şöyle bir şey var.
İki kafa bir masa.
Yani Sarper, senin yokluğundan gerçekten Aslı çok etkilendi bugün.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şey vardı ya. Yayına engelli birini <laughs> davet etmişti de adamın sesi çok inceydi de sunucu gülmeye başlıyor ya. Şimdi aklıma o geldi de.
Öbürününki de çok kalındı. Hatırlıyor musun?
Aklıma bir an o geldi.
Ondan sonra da röportaj yapmışlardı, şey diyordu adam. Bana komplo kurdular.
Evet, haberim yok diyordu.
Benim işte orada gülmemi bilerek istedikleri için işte onları oraya bilerek koydular. Allah'ım ya.
Dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn, hoe reageer je daar?
Ja, eerst met heel veel ongeloof.
Ongeloof is eigenlijk het juiste woord.
Excuseer.
Ongeloof is eigenlijk het juiste woord wat Rijke hier hanteert. Omdat dat was bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording dat ik dacht, dat kan niet, dat mag dat.
Excuseer. Excuseer, dames en heren. Dus je probeert dan terug je toekomst.
Ik begrijp echt niet wat er hier nu aan het gebeuren is.
Sorry, echt sorry. Excuseer. Valère, sorry, echt. Sorry.
Konuşmana gerek yok. Biz seni görüyoruz.
Ne konuştunuz bakalım ben yokken?
Bu özürlerinin üstüne de bu çıkarımların çok güzel oldu gerçekten. Teşekkür ederiz.
Biz de tam kapatıyorduk. Evet Aslı.
Hayır, kapatmayacağım.
Biz de...
Daha 8 dakikamız var.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi biraz yorumları okumak istiyorum.
Ne konuştunuz?
Hürrem ne kediymiş haha demiş Altan Reis. Gökhan Dere orta dünyada köpek de yok demiş. Ayşe Çağla Koyulhisar alın.
Aa, Gökhan da mı var izleyicilerimizde?
Evet, ne diyoruz 2 saattir ya?
Gökhan selam.
Ahmet El. Evet sevgili seyirciler, 30. bölümün sonuna geldik.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Ebubekir, ben yokken çok eğlendiniz mi?